Emekliye müjde. Bugün başlıyor, on beş Kasım'a kadar sürecek, beş bin T L ödeme müjdesi geldi. Emeklilere müjdeli haber geldi. beş bin T L emekli ikramiye ödemesi için tarih kesin ve net açıklandı. İşte emekli ikramiyesi ödeme tarihleri. Emeklilerin beklediği müjde nihayet geldi. beş bin T L'lik emekli ikramiyesi tarihleri kesin ve net olarak açıklandı. Uzun süreden beri S S K, Bağ-Kur, memur emeklisi olup çalışmayan emekliler bu haberi bekliyordu. Emekli ikramiye ödemesi için açıklama az evvel geldi. Nihayet ödemeler başlıyor. Sadece çalışmayan emeklilerin alacağı beş bin T L ikramiye ödemesinin yatacağı tarihler haberimizde. S S K Bağ-Kur memur emeklisi ve E Y T emeklisi olup ilan çalışmayan emeklilere verilecek olan bayram ikramiyesine ilişkin yeni gelişmeler duyuruldu. Emekliye Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel tek sefere mahsus olarak verilmesi kararlaştırılan bayram ikramiyesinin tarihleri belli oldu. Peki emekli Cumhuriyet ikramiyesi ne zaman ödenecek? Kimler emekli Cumhuriyet ikramiyesi alacak? Emekli ikramiyesi ödeme tarihleri açıklandı. Milyonlarca emekliye geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan Cumhuriyet ikramiyesi ödemeleri için tarihler belli oldu. Son dakika haberine göre emekli Cumhuriyet ikramiyesi ödemeleri bugün itibariyle başlıyor. S S K Bağ-Kur'u memur emeklisi olup çalışmayan emekliler emekli tahsis numarası sonuna göre bugünden başlayıp on beş Kasım'a kadar ödemelerini alacak. Çiftçilik yapan emekliler alamıyor. Diğer bir gelişme ise emeklilere kötü haber oldu. Emekli olup çiftçi kayıt sistemine dahil olan çiftçiler emekli ikramiyesi alamayacak. Yani fiilen çalışan emeklilerin yanı sıra çiftçilikle uğraşan emeklilere de ikramiye ödemesi yok.